Benim adım Elif, on yedi yaşındayım. Sessiz, içine kapanık biri olarak biliniyorum. Lisenin son senesindeyim ve herkes gelecek planlarından bahsederken ben yatağımdan kalkmak için bile kendimi ikna etmekte zorlanıyordum. Hayatım bir süredir renksizdi. Annemle babam boşanmıştı. Evde sürekli gerginlik vardı. Kendimi duvarları giderek daralan bir odada gibi hissediyordum. Derslerde iyiydim ama hiçbir şeyin anlamı kalmamıştı. Geceleri uykusuz kalıyor, sabahları aynada kendimi tanıyamıyordum. O kadar sessizdim ki yok olsam kimsenin fark etmeyeceğini düşünüyordum. Bir kişi dışında, Zeynep. Zeynep benim sınıf arkadaşım ama sadece bir arkadaş değil, bir bakıma renkli tarafımdı. Hep gülümseyen, enerjik, yaratıcı biriydi. Resim çizerdi, not defterlerine küçük karalamalar yapardı. Duvarlara anlamlı sözler yazar, sonra gizlice silerdi. İnsanlara rastgele unut bırakıyorum derdi. Benim o halimi fark eden ilk kişiydi.